Ve bir hayalim gerçekleşti. Hayatım yoluna giriyor ve Veer de bunu istiyordu. Bak göreceksin. Bugün nasıl konuşacak. Senin hakkında her şeyi merak edip soracaktır. Seni gördüğü zaman nasıl şok oldu ama. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir anlığına bile olsa seninle gülümsemeyi asla bırakmayacağız. Bugün Veer çok mutlu olmuştur. En çok istediği şey buydu. Bugün birlikteyiz. Ve o olmasaydı ben şu an terapi merkezindeydim. Belki seninle tanışmış da olmazdım. Söylesene, sen ne düşünüyorsun? Düşüncelerini merak ediyorum Ichcha. Konuşmayacak mısın? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey var.
Bir şey var. Ne düşündüğünü gayet iyi biliyorum. Ailemle, ailemle nasıl yaşayacağını merak ediyorsun değil mi?
Ama bana inan Ichcha, herkes seni çok sevecektir. Dedem, annem, babam, Veer. Saydığım bütün bu insanlar Ichcha, sen Bundela ailesinin gelini olduğun için mutlu olacak. Ne oldu? Neden konuşmuyorsun? Ne oldu? Neden konuşmuyorsun Ichcha? Evlilikten memnun değil misin? Yoksa bana acıyor musun?
Hayır Vanş, öyle bir şey yok.
O zaman bu evliliği sevdiğin için yapmıyorsun Ichcha.
Hayır Vanş, neden böyle düşünüyorsun?
O gün nedense ailen kalkıp gitti. Bu adam yaramaz diye düşünmüşlerdi. Bu adam bağımlının biri. Bu adam kızımızı nasıl mutlu eder diye düşündüler. Öyle değil mi?
Vanş, sen beni ve ailemdeki herkesi mutlu edeceksin. Sana inancım tam. Sana güveniyorum.
Güvenini boşa çıkarmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben senin için yaşamak istiyorum Ichcha. Seni çok seviyorum. Aşkımı gözlerinde kabul ettiğini görmek istiyorum. Sadece gözlerinde aşkımı görmek istiyorum Ichcha.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।